Güneşin Kızları ve Çukur dizileriyle şöhreti elde eden oyuncu Dilan Çiçek Deniz, İrlandalı sevgilisi Thor Saevarsson ile evleniyor. 2 yıldır aşk yaşayan ünlü çiftin düğün tarihleri belli oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2014 Türkiye Güzellik Yarışması'nda elde ettiği derece sonrası dizi oyunculuğuna başlayan Dilan Çiçek Deniz, yakın zamanda gelin olmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz aylarda İrlandalı sevgilisi Thor Saevarsson'dan evlilik teklifi alan güzel yıldız, düğün hazırlıkları için de kolları sıvadı. Postada yer alan habere göre, magazincilerin sorularını yanıtlayan Deniz'e, almış olduğu evlilik teklifi hatırlatıldı. Oyuncuya, yaza bir düğün olur mu, diye soruldu. Deniz de bu soruya, ilişkimiz güzel gidiyor. Henüz tarih konuşmadık. Hayırlısı bakalım, yanıtını verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.